Yine güzel bir günden herkese merhaba. Çok uzun zamandır istediğiniz bir projeyle karşınızdayım. Nedir o? Parmaksız eldiven. Evet, parmaksız eldiven örer misin diye sürekli yorumlar yazdınız ve çok kolay, çok güzel bir parmaksız eldiven modeliyle karşınızdayım. Eldiven örmeye başlarken şöyle biraz araştırma yapayım dedim. Eldiven nereden çıktı acaba? Ben böyle şeyleri çok merak ederim. Siz merak eder misiniz? Eldiveni kim icat etmiş olabilir, kim bulmuş olabilir? Eldivenin nereden çıktığı belli değil aslında. Ama Mısır'da o çok eski çağlarda o meşhur kral Tutankamon'un mezarında böyle keten eldivenlere rastlanmış. O zaman da kadınlarda böyle süs için ipek eldivenler de varmış. Bir rivayete göre de eldivenin İran'dan çıktığı. Bir sürü eldiven araştırdım. Dövüş eldiveni var, boks eldiveni var, ondan sonra kaleci eldiveni var, işte kullandığımız yün eldivenler var, ipek eldivenler var ama en böyle çıkış hikayesi, icadı böyle bir aşka dayanan bir eldiven var ki o da ameliyatlarda kullanılan plastik eldivenler. Şimdi bizim hani bulaşık yıkarken kullandığımız plastik eldivenler, hani bir şeyler yoğururken falan kullandığımız plastik eldivenlerin atası işte bir aşk hikayesiyle çıkmış. Nasıl mı? William diye John Hopkins Üniversitesi'nde William diye bir cerrah varmış. Göz doktoru, göz cerrahı, müthiş bir adam. Zaten yani göz cerrahisi konusunda çok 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 böyle buluşları var ama bu plastik eldivenin icadıyla adı hep onunla anılır olmuş. Caroline diye bir ameliyat hemşiresi varmış. Bu böyle içine kapanık olan William böyle kadınlarla böyle sosyal yaşamda çok böyle görüşebilen bir adam değil. Çok da titiz bir cerrah. Ameliyatları ama çok uzun sürüyor. Herkes diyormuş ki William işte birisini ameliyat ederken diğer hasta taburcu olur. Yani o kadar böyle e, saatler sürüyor ameliyatları. Çoğu da şey diye düşünüyor. Caroline'le daha uzun vakit geçirebilmek için ameliyatları uzatıyor diyor. Ondan sonra bir gün William Caroline'le böyle elinden alıyoruz ya, hani hemşireler böyle doktorlardan, e, doktorlar hemşirelerden alıyor ya böyle işte neşter falan. Bir bakıyor Caroline'in elinde böyle kızarıklar, pul pul dökülmeler, neden olduğunu araştırıyor. İşte hani e, mikrop kapmasın diye o bütün cerrahi aletlerin yıkanmasında edilmesinde Caroline'in elleri böyle iltihaplanıyor.
Ve artık öyle bir raddeye geliyor ki ameliyatlara giremeyecek, ameliyat hemşiresi olamayacak artık Caroline. William ne yapacak? Yani Caroline'siz bir ameliyat söz konusu mu? Zaten saatlerce uzatıyor ameliyatları Caroline'le beraber olabilmek için. Bir plastikçiye gidiyor, araştırıyor. Ondan sonra işte bu eldivenleri buluyor. Ve gerçekten işe yarıyor. Caroline artık ameliyatlara rahatlıkla gelebiliyor. Ellerindeki bütün yaralar iyileşiyor ve daha sonra da Caroline'le evleniyor. Ama bunun sonunda ne çıkıyor? O plastik eldivenler çıkıyor. İşte bu aşk hikayesine dayandığı için bunu da sizinle paylaşmak istedim. Belki lafı biraz fazla uzattım ama bu hikayeden sizin de hoşlanacağınızı düşündüm. Şimdi hemen bu güzel parmaksız yün eldivenler nasıl yapılıyor ona bakalım. İnce bir yün kullanıyorum eldiven için çünkü elde böyle nazik dursun, kibar dursun diye. Bunun için de dört numara şiş kullanacağım ve bir yetişkin için kırk bir ilmek yeterlidir. Böyle tam bütün çevresini birlikte öreceğiz. kırk bir yapıyorum. Mutlaka tek sayı olmak zorunda. Hani bir çocuğa da yapacaksanız öyle düşünün. Ortadan o bir ilmekten çünkü sürekli arttırarak bu parmak kısmını çıkacağız. Biraz sonra yapınca ne kadar kolay olduğunu anlayacaksınız. Şimdi kırk bir ilmeği atıyorum. Ve lastik kısmıyla başlayacağım. Tam tamına altı santim öreceğim ama siz daha uzun yapmak istiyorsanız daha fazla lastik örebilirsiniz. Lastik yapmak için ne yapıyorduk? Bir ters bir düz örüyoruz. Şöyle bir ters bir düz olarak sıranın sonuna kadar böyle örüyorum. Diğer sırada da ne yapıyorduk? Tersin üzerine ters, düzün üzerine düz yapıyoruz. Böyle bir düz, bir ters olarak da diğer sırada örüyorum. Ve şimdi altı santim uzunluğuna gelene kadar lastik öreceğim. altı santim oldu. Şimdi eldiveni örmeye başlayabiliriz. Şu parmak kısmını yapacağız ve düz örgü öreceğim. İsterseniz farklı bir örgü de örebilirsiniz tabii ki. Şimdi ne yapıyorum? kırk bir ilmek atmıştım. yirmi ilmeği düz olarak öreceğim. Şöyle bütün iki yanı yani yirmi yirmi olacak. O tek dedim ya kırk bir. İşte o birden sağdan soldan arttıracağız. Çok basit bir uygulama. Şimdi yirmi ilmek düz örüyorum.
yirmi ilmeği ördüm. kırk bir ilmek atmıştık biliyorsunuz. Sol tarafta da yirmi ilmek var yani. Tam ortadaki o tek ilmeğin başına ve sonuna arttırma yaparak birer ilmek ilave ediyorum. Nasıl arttırıyorum? Şişin üzerine ipi doluyorum. Sadece yaptığım bu. Böylece arttırmış oluyorum. Ortadaki ilmeği örüyorum düz örgüyle ve şimdi diğer tarafında da yine arttırıyorum. Sadece şişin üzerine ipi doluyorum. Bu kadar basit. Ve kalan yirmi ilmeği de yine dümdüz örüyorum. yirmi ilmeği de ördüm. Şimdi arka kısmında sadece dümdüz örüyorum. O doladığım, arttırdığım ilmekleri öreceğim bu sırada. İşte doladığım ilmeğe geldim gördüğünüz gibi. Onu şöyle ön taraftan alıyorum, deliğin büyük olmaması için. Şöyle ortadaki ilmeği örüyorum. Ve yine doladığım ilmek görüyorsunuz, arttırdığım ilmek. Onu da örüyorum. Böylece kırk bir ilmeğim kırk üç ilmeğe çıkmış oldu. iki ilmek arttırmış oldum. Yine düz ilmeklerimi örüyorum. O arttırdığım yere gelene kadar. yirmi ilmeği ördüm. Yine arttırıyorum. Şimdi ne olmuş oldu? Biraz önce iki tane daha ilmek arttırmıştık. Ortada tek ilmek varken şimdi üç ilmek oldu. O üç ilmeği örüyorum. Ve üç ilmeği ördükten sonra, yani sonda yirmi ilmek kalacak. Yine onu öyle de teyit edebilirsiniz. Sadece orta kısmı arttırıyoruz çünkü. Yine ipimi dolayıp bir tane arttırıyorum. Böylece parmak kısmını yapmış oluyorum. Şöyle kalan yirmi ilmeğimi tekrar örüyorum.
Yine bu yüzde hiçbir şey yapmadan sadece dümdüz örüyorum. O doladığım, arttırdığım ilmekleri bu sırada örmüş oluyorum. İşte görüyorsunuz. İşte ortada arttırmaya devam ediyoruz. Yine yirmi ilmeğimi örüyorum. yirmi ilmeği ördüm. Şimdi arttırıyorum. Ortada beş ilmek olmuştu biliyorsunuz. Şimdi onu örüyorum. Yani sürekli ortadan arttırmış oluyorum. birdi, iki ilmek attık, üç oldu. iki ilmek daha attık, beş oldu. Şimdi beş ilmeği ördükten sonra, yani teyit etmek için yine sol tarafı sayabilirsiniz. yirmi ilmek kalacak. Şöyle yirmi ilmek kaldı. Tekrar arttırıyorum. Yapacağım bu. Orta kısım on yedi ilmek olana kadar aynı işlemi yapıyorum. Ön tarafında arttırıyorum, arka tarafında da dümdüz örüyorum ve böylece bu parmak kısmını oluşturmuş oluyorum. İşte orta kısımda tam on yedi ilmek oldu. Ne yapmış olduk? Bu sağ tarafta yirmi ilmek vardı. Ortada tek ilmek vardı. Diğer tarafta da yirmi ilmek vardı. O tek ilmeğin yanlarından arttır arttır ortaya on yedi ilmek yaptım. Toplamda elli yedi ilmeğe ulaştım tüm ilmeklerimi topladığımda ve parmak kısmını şöyle oluşturmuş oldum. Şimdi ne yapıyoruz? yirmi ilmeği yine baştaki yirmi ilmeği örüyorum. Orta kısma geliyorum. Orta kısma geldim. Şimdi sadece orta kısmı, yani o on yedi ilmeği öreceğim. Ne yapıyorum? Şöyle dört sıra olana kadar düz ilmek öreceğim.
on yedi ilmeği ördüm. Şuradaki yirmi ilmeği örmüyorum. Onu bırakıyorum kenarda. Döndürüyorum. Yine sadece ortadaki on yedi ilmeği örüyorum. Bu yirmi ilmeğe de dokunmuyorum. Yine döndürüyorum. Dediğim gibi dört sıra olana kadar, yani şu parmak uzunluğu olana kadar sadece orta kısmı örüyorum. Gördüğünüz gibi dört tane V olana kadar ördüm. Şimdi de şu uçtaki lastiği yapacağım. dört sırada lastik öreceğim. Yine bir ters bir düz. İşte gördüğünüz gibi dört sırada lastik ördüm ve artık orta kısmı bitiriyorum. Yani parmak kısmımız oluştu. İşte parmak kısmı oluştu. Uzunluğu da oldu. Şimdi şu kenarı dikeceğim için biraz uzun bırakıyorum ipini. İşte görüyorsunuz. yirmi sırayı örmüştük. Ortayı bitirdik. Şimdi direkt diğer yirmiden başlıyorum. İpimi tekrar bağlıyorum. Ve sonuna kadar o yirmi ilmeği de düz örgü örüyorum. Şimdi diğer yüzünde hepsini dümdüz öreceğim. Bu kırk ilmeği, yani yirmi yirmi öreceğim ve böylece eldivenimi birleştirmiş olacağım.
İşte görüyorsunuz ortasını örmüştük. Şöyle birleştirdiğimde eldiven bütün olarak çıkmış olacak. İşte bütün ilmekler birleşti. Parmak kısmı ortadan çıktı. Şimdi bu kısmı şurada da göreceğiniz gibi parmaktan itibaren şöyle beş santim olana kadar düz örgü örüyorum. beş santim oldu parmaktan itibaren. Şimdi yine uçtaki lastik kısmını öreceğim. Yine dört sıra lastik örüyorum. dört sırada lastik ördükten sonra artık bitiriyoruz. Örme işlemimiz bitti. Biraz daha dikmek için yine ip bırakıyorum. İşte parmaksız eldiveni örmek bu kadar kolay. İlk önce şu parmak kısmında açık olan, şu yarım olan kısmı dümdüz dikiyorum. Ben bu biliyorsunuz dikişlerde izsiz dikiş kullanıyorum. Eğer bilmiyorsanız düz örgüde izsiz dikiş nasıl yapılır onu seyredin. Böylece sanki dört şişle örülmüş, sanki bir kere de örülmüş gibi gözükecek eldiven.
Parmak kısmı tamam. Şimdi de şöyle baştan aşağı tüm yanını diktiğimizde eldiven hazır olmuş olacak. İşte şu açıkta olan parmak ucunu ve yanını diktikten sonra eldivenimiz hazır. İsterseniz böyle kullanın, isterseniz üzerine bir işleme yapın ya da bir pompon koyun ya da benim yaptığım gibi böyle zarif bir fiyonk yapın. Onun için ne yaptım? on iki tane ilmek attım. on dört sırada dümdüz bir dikdörtgen parça ördüm. Şimdi ne yapıyorum? Tam orta kısmı on dört sıra dedim ya, yedincinin sonundan şöyle iğnemi geçiriyorum ve hafifçe şöyle çekerek büzdürüyorum. Tek yaptığım bu. Şöyle ortadan bir çimdik yapıyorum ve ipi doluyorum. Direkt fiyonk olmuş oluyor. Ve tam lastik bitiminin olduğu yere dikiyorum. Şöyle tam fiyongun ortasına da bir tane de inci koyduk mu daha romantik, daha zarif gözükecek. İsterseniz böyle de bırakabilirsiniz tabii. Fiyongu dikerken bir tek şeye dikkat edin, o da parmakların hangi yöne baktığı. İkisi de böyle aynı yöne bakarsa ters dikmiş olursunuz. Aman sökmek zorunda kalırsınız sonra. İşte parmaksız eldiven örmek bu kadar kolay. Umarım beğenmişsinizdir. Yorumlarınızı sabırsızlıkla bekliyorum. Kanalımı ilk defa ziyaret ediyorsanız ve bu benimle ilk karşılaşmanızsa yaptıklarımdan haberdar olabilmek için lütfen abone olmayı sakın unutmayın. Yine güzel değişik projelerde görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kalın.